Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle genelde halk arasında damat boğan diye bilinen un kurabiyemizi yapacağız. Az malzemeli, gayet göz doyurucu, damaklarda bir iz bırakan bir kurabiye. Malzemelerimiz iki adet yumurta, bir paket yani iki yüz elli gram margarin, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı pudra şekeri, üç su bardağı nişasta ve iki yemek kaşığı un. Hemen yoğurmaya geçelim. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Daha sonra tepsimize belirli aralıklarla diziyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz altmış derecelik fırında yaklaşık on on beş dakika hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Ve kurabiyelerimiz fırına girmek için hazırlar. Bu arada fazla miktarda un kullanmadığınız için nişasta hafif elinize yapışır gibi olacak. Bu hissiyat sizi korkutmasın. Ve kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Dilerseniz sade bir şekilde, dilerseniz de üzerine benmari usulü erittiğiniz çikolataları veya farklı bir sosları ilave ederek servis hazır hale getirebilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu izledikten sonra videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.